Bugün size straddle planche hakkında bütün bildiklerimi anlatmaya geldim. Hadi başlayalım. Ben bu hareketi sonradan keşfettim. Keşfetmemle kalçamın yukarıda kalması düzeldi diyebilirim. Yani merkezi kuvvetimi daha iyi ayarlamaya başladım. Şöyle göstereyim size. Şu değil, tam şu. Yani şu kısım. Bu gösterdiğim hareketler planche egzersizine, yani planche hareketine başlayacak olanlar için temel hareketler diyebilirim. Bu hareketleri yaparsanız kalçanız düz bir seviyede kalır. Hiç sevmiyorum. Yani şu an bile zorlandım. Çünkü hiç yapmadım bu hareketi. Videoya geçmeden önce size kendimi tanıtayım. Adım Alper, soyadım Altın. Kocaeli Street Workout ekibindeyim. Calisthenics sporunu yaklaşık 1-1,5 yıldır yapıyorum. Daha öncesinde 2 yıl powerlifting, bodybuilding karışımı yaptım. Straddle planche hareketi biraz zor bir hareket. Yani uzun süreçler sonunda çıkan bir hareket. Bugün bunun bütün evrelerini size anlatacağım. Straddle planche hareketini yapmak isteyen başlangıç hareketlerini göstereceğim. Orta seviye hareketleri göstereceğim. Sonrasında biraz daha böyle artık planche yapma evresindeki hareketleri size anlatacağım. Planche lean hareketini göstereceğim size. Bu hareket omuz ve dirsek eklemlerini çalıştıran bir hareket. Yani başlangıç için en verimli hareket budur. Göstereyim size ilk önce. Eller, dirsekler karşıya bakacak şekilde. Yani ellerinizi şu şekil koyuyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Şu değil, tam şu. Yani şu kısım karşıya bakacak şekilde koyun. Dirsekleriniz karşıya bakarsa dirsek eklemleri biraz daha zorlanıyor. Ve zorlanması iyi bir şey. Yani daha çok geliştiğini gösterir. Bu hareketi 15 saniyeden 4 set yapabilirsiniz. İkinci hareket planche lean push-up hareketi. Bu hareket benim en sevdiğim hareket. Göstereyim size. Planche lean hareketi, yani planche lean push-up hareketi omuzu inanılmaz derecede çalıştırır. Biceps kaslarına biraz vuruyor. Olmazsa olmaz denebilecek bir hareket. Başlangıç için 15 tekrardan 4 set yine yapılabilir bence. Benim hala şu an devam ettirdiğim bir hareket. Şimdi üçüncü harekete geçelim. Tuck planche hareketi, planche hareketinin en basic hareketi.
Planche lean'de olduğu gibi eller ve dirsekler karşıya bakacak şekilde vücudu yerden kesiyorsunuz. Bu hareketi kasabilirsiniz. Bu hareketi bayağı güzel kasın. Çünkü bu hareket çok önemli bir hareket bence. Bu hareketi ben başlarda 20 saniyeden 4 çarpı yapmaya çalışıyordum. Ama yapamıyorsanız eğer 10 saniyeden 4 set yapın, 5 set yapın. Zaten bir süre sonra geliştikten sonra saniyeniz otomatikmen artacaktır. Dördüncü hareket tuck planche push up hareketi. Ben bu hareketi pek sevmiyorum. Zor geldiği için yapmıyordum. Ama yapmanızı öneririm. Tuck planche push up hareketi. Bu hareketi ben 5x5 yapıyordum. Az olsun diyordum. Öz olsun diyordum. Planche yapmanıza daha çok yardımcı olur. Çünkü omuz push up oluyor. Biraz böyle omuz daha çok çalışıyor. Omuz push up ne yani? Neyse, bunu yapın. Bu gösterdiğim hareketler planche egzersizine, yani planche hareketine başlayacak olanlar için temel hareketler diyebilirim. İkinci bölümdeyiz. İkinci bölüm temel hareketlerde kendinizi geliştirdikten sonra, yani yüksek sayılara, yüksek setlere vardıktan sonra yapılması gereken hareketleri göstereceğim size. İlk hareketimiz L-sit'ten tuck'a geçiş hareketi. Eğer paralel barınız yoksa bir kitap koyun yere ya da yüksekte olmanız lazım yani. Hareketi göstereyim size. Omuz eklemlerini sürekli oynadığı için geliştiriyor. Bu hareketi 7x5 yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyordum. Tabii bu söylediğim rakamlar tamamen kendime göre. Size kolay ya da zor geliyorsa siz bunu düşürüp ya da alçaltabilirsiniz. Şimdi bunun biraz daha bir zor versiyonu. L-sit'ten tuck'a geçip push-up yapma hareketi. Bu hareket gerçekten güzel, yoran bir hareket. 7x5 yapabilirsiniz. Şimdi size ne gösterecektim lan? Üçüncü hareket. Dur.
A few moments later.
Kafam karıştı. Üçüncü harekete planche lean'de ileri geri hareketini söylemişim ben. Planche lean'de ileri geri hareketi. Tam İngilizcesini de bilmiyorum ama bu hareket güzel bir hareket. Hareketi göstereceğim size.
Bu hareket planche'e girerken çok faydalı bir hareket. 10x 5 yapıyordum. Yani sayıyı yükseltiyordum gittikçe. Tabii her antrenman sonunda amut şınav önemli. Amut şınavı yapın. Yani planche antrenmanı bittikten, yani bitiş hareketi amut şınav olsun. Duvarda çekiyorum ben. Normal yapamıyorum şu an. Duvarda ilk başlarda 30 tane çekiyordum. Sonra güçlendikçe 40-50'ye çıkmaya başladı. Sonra biraz daha güçlendim. 80, 90, 100'e kadar gidiyor şu an. Bunu ben nasıl yapıyorum? Mesela ilk seti çok yapmaya çalışıyorum. 20 tekrar, 18 tekrar çıkarmaya çalışıyorum. İlk de zorlayın kendiniz biraz. Eğer hiç yapamıyorsanız 1 yapın, bırakın, 2 yapın, bırakın, 3 yapın, bırakın. Yani yavaş yavaş 30'a, 40'a çıkarmaya çalışın. Zaten bir süre sonra gelişiyorsunuz. Geliştikten sonra da amut şınav geliyor. Planche egzersizinde omuz çok önemli. Yani vücut ileride durunca omuz tutuyor sizi. Şimdi zor seviye hareketlerdeyiz. Artık tamamen planche hareketini çözmüş aşamadayız bence. Yani ben böyle devam ettim kendi serüvenimde. Yani biraz böyle artık güçlendikten sonra yaptığım egzersizler şunlardı. Şimdi size yaptığım hareketi göstereyim. Straddle planche'de lastik ile maksimum duruyorum ben. Bunu 5 set, 6 set falan yapıyorum. İkinci hareketi söylüyorum. Lastik ile planche pump demişim ben. Bu nasıl bir hareket? Lastiği belimize aldıktan sonra ayakları arkaya atıp vücudu öne verip ayakları yerden atıyoruz. Kalçanızın yukarıda kalmasını sağlayan bir hareket. Çünkü ayaklar açıkken, yani straddle pozisyonundayken kalça biraz daha kasılıyor, değişik bir şey oluyor. Bu hareketleri yaparsanız kalçanız düz bir seviyede kalır. Şimdi size üçüncü hareketi göstereyim. Üçüncü hareket, ben bu hareketi sonradan keşfettim. Kalçam yukarıda kalıyordu biraz. Bunu öğrendim. 1,5-2 hafta her antrenmanımda bulundurdum. Ve kalçamın düzeldiğini görmeye başladım. Yani merkezi kuvvetimi daha iyi ayarlamaya başladım. Elbow planche hareketinde straddle duracağım. Şöyle.
8 tekrardan 6 set yapıyordum. Bu hareket sizin kalçanızın yukarıda kalmasını sağlıyor. Dördüncü hareket eklemlerle alakalı. Dirsek eklemleriyle. 2 adet dumbbell'a ihtiyaç var. Benim dumbbell'larım 5 kilo. Siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Maksimum 5 yapmanız bence iyi. Çünkü gerçekten 5'te zorluyor hareket. Hareketi göstereyim size. Ters yatıyorsunuz sırt üstü. Dirsekler karşıya bakıyor. Sırt çıkık. Şu sırt tam yatmıyorsunuz yani. Sırt çıkık. Ayaklar yerden kalkıp kolları kaldırıyorsunuz. Bu hareket dirsek eklemini ve omuz gücünü arttıran bir hareket. Ayaklar yerden kesik olunca da merkezi kuvvet otomatikmen kasılıyor biraz da. Bu hareketi de antrenmanınıza ekleyin. Bir de bu hareketi, yani tekrar sayısını bitirdikten sonra statikte beklemeniz sizi daha çok güçlendirir. Yani 10 tane yaptım diyelim mesela. Ondan sonra şu şekil genişte beklemek sizi biraz daha güçlendirir. Size bir hareket daha göstereceğim. Şimdi tutuyoruz yine aynı. Ayaklar açık. İleri veriyoruz. Push up çekiyoruz. Kalkıyoruz. Geri. Bir daha ileri. Sonra ayakları yerden kesiyoruz. Bu hareket zor bir hareket. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Planche sakatlıklarında genelde şu yan taraf, kalçanın yan tarafı, dirsek sakatlığı olabiliyor. Bu sakatlıklar geçici. Bunların üstüne çok gitmeyin. Biraz dinlenmeye geçin. Özellikle şuradaki ağrı oluşursa eğer straddle planche atmayı biraz bırakın. Yani esnekliğinize yönelin. Esneklik çok önemli. Yani ayak esnekliğiniz eğer azsa hareket o kadar zor gelir. Ayak esnekliğini yapın. Squat çok çalışın. Kalçanız güçlensin. Benim bugünkü göstereceklerim bu kadardı. Bu kadar. Kolay gelsin herkese.
Oh, you make me wanna talk back.